Hayda. Yine rüzgar var. Rüzgarlı bir yaz gününden hepinize merhaba. Sizinle birlikte Tekzen'e gidelim gelelim istedim. Niçin? Çünkü bana siyah elektrik bandı lazım. Mevcut elektrik bandı, yani evdeki beyaz, beyaz olduğu için bisiklette belki fark etmişsinizdir. Gidon sargısını mecbur beyaz elektrik bandıyla tutturdum. Bu da hoşuma gitmiyor. Rengi sırıtıyor. Beyaz çabuk kirleniyor. Bunun için siyah bir elektrik bandına ihtiyacım var. Bulabilirsem bisikletimin rengine uygun haki yeşil, yani askeri yeşil bir elektrik bandı bulmaya çalışacağım. Bu süreçte siz de yanımda olun istedim. Burada da sürmeyi hiç sevmiyorum. Her taraf inşaat. Hayır, bu kredi oranlarıyla kime satacaksın? Ucuz da değil ki. Hayır, sinyal ver, sinyal. Evet, bisiklet yolumuz sona erdi. Şimdi karayollarına bağlandık. Görüşürüz. Evet, Tekzen'e gelmiş bulunuyoruz. Eyvah. Mazgal.
Elektrik bandı.
Elektrik bandı.
Hı hı.
Siyah, kırmızı, sarı, mavi.
Bir su içelim. Gidebiliriz. Devam et, devam et.